Ömer Hocam.
Onur hemşire, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Bir şey mi oldu?
Bugünkü ameliyatla ilgili sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii hocam.
Ama aramızda.
Her zaman.
Bu internal torasik arterle beraber eksternal karotis arterdeki tıkanıklığı kim açtı?
Ya hocam ben o esnada arkamı dönüp tampon sayımı yapıyordum. Tam o anda oldu. O yüzden göremedim.
Anladım. Peki ameliyatta böyle gerginlik falan oldu mu?
Hocam vallahi söyleyeceğim ama aramızda kalsın, tamam mı?
Tabii tabii.
Vallahi hocam dedikodu yapar gibi olmasın ama bayağı tartışmalı geçti ameliyatım.
Anladım. Tamam, sağ ol. Aramızda.
Aramızda.
Seni yurt dışında aç bırakmış olabilirler mi?
Ay ben <laughs> yine kaptırdım değil mi kendimi?
Yok, bu kaptırmak değil ya.
Ne denir buna?
Bu bildiğin aşk yaşamak. Yani dürümle aranıza girmeye inanır mısın korktum. <laughs> Gerçekten.
Biliyor musun, bir keresinde İtalya'da nefis pizzaları olan bir restorana gitmiştim. O leziz tatlar böyle hamur kokusuyla birleşince böyle burnuma buram buram bir lahmacun kokusu geldi. Gerçekten tam 6 ay onun hayaliyle yaşadım. Hatta yurt dışından dönerken İstanbul'a bile uğramadan Gaziantep'e gitmiştim.
İnanamıyorum sana. Gerçekten o kadar yolu sırf lahmacun için mi gittin?
Hayır tabii ki. Gaziantep'e gitmişken yuvalama çorbası içmeden dönemezdim.
Tamam, şimdi rahatladım. O zaman olur.
Ama ne yapayım, Türk mutfağını görünce dayanamıyorum. Sahiden senin aran nasıl yemeklerle? Sever misin yemek yemeyi falan?
Yani işte. Pek iyi sayılmaz aslında. Gerçi çocukken de yani ben çok iştahlı biri olmadım hiçbir zaman. Hep ağzıma bir şeyler tıkıştırırlardı zorla. Ama Leyla bu fırsatı hiç kaçırmazdı. Bana alınan bütün abur cuburları o yerdi.
Nasıl yani?
Demiştim ya hani biz beraber büyüdük Leyla'yla. Yani çocukluk arkadaşıyız. Hatta çocukluk aşkı. Daha doğrusu benim çocukluk aşkım demem daha doğru olur.
Çocukluk aşkın. Ne oldu peki sonra o çocukluk aşkına? Hala ondan hoşlanıyor musun?
Bugünlerde dikkatimi çeken başka biri var diyelim.